Sizinle bir şeyi paylaşmak istiyorum sıcağı sıcağına. Az önce öyle bir şeye şahit oldum ki muhtemelen bunu bir daha, böyle bir şeye bir daha hiç denk gelmeyeceğim. Bir yerde kahve içiyordum ve birdenbire bir ses geldi kulağımıza daha doğrusu. Şöyle bir şey var. Genç bir hanımefendi yanındaki herhalde nişanlısı ya da erkek arkadaşı evlenme teklif etti ama çok tatlıydı ya. Hani türevlerini çok görüyoruz işte uçakta, gemide, ne bileyim ben sokağın ortasında genelde biz teklif ederiz ya. Kadına helal olsun valla. <laughs> Çok güzeldi, alkışladık falan. Müthiş bir şeydi ya. Hayat eşittir diyoruz ya işte. Kadın erkek eşit midir? Al eşittir. Kadın yaptı. Adam da çok mutlu oldu. Çok gururlandı. Muhteşem bir şey.